Tamam, dur, sakin ol. Tuvalet yapma, tamam mı? Dur. Tamam. Dur, tamam, dur. Sakinleş. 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 Serhat amca, havluyu alsana. Evet, çılgın bir kedimiz var. Yıllık aşılarının olması gerekiyormuş ama ne kadar zamandır yapılmamıştı?
2 sene.
2 senedir. Sen şuradan destekler misin? Ben giyineyim. Saldırmasan olmaz mı? Hı? Bir seninle konuşalım mı eldivensiz? Şansımı deneyeyim mi? Birazcık daha sprey sıkalım, dur. Ha? Bak sana bir şey vereceğim bak. Kapıyı bırakalım. Bakar mısın ne var bende? İnanmıyorum. Şunun güzelliğine bakar mısın? Çok güzel bir yemek, evet. Konuşalım mı biraz? Açayım mı seni? Hı? Vuracak mısın bana? Kokla bakalım biraz daha. Aferin sana. Aferin sana. Bu onundu değil mi?
Evet.
Tamam. Açalım. Merhabalar efendim. Nasılsınız? Merhabalar. Nasılsınız efendim? Çok mu sertsin sen? Hı? Senin kokun ama. Benim kokum değil ki bu. Senin kokun. Tamam, özür dilerim. Çok özür dilerim. Tamam, haklısın. Haklısın, tamam. Vallahi çok özür dilerim. Tamam, peki.
Kızdırıyorsun beni.
Peki. Senin kokunla ilerlemek istedim ben sana ama haklısın. Tamam, çok özür diliyorum. Beni köşeye sıkıştırdın. Evet.
Ben demiştim.
Evet. Tamam, dur, sakin ol. Tuvalet yapma, tamam mı? Dur. Tamam. Dur, tamam, dur. Sakinleş. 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 Serhat amca, havluyu alsana. Sakinleş, yüzüme vurma sakın. Komple al havluyu.
Allah.
Komple çek benden. Heh. Tamam, sakin ol. Vallahi bir şey yapmadım. Tekrar örtelim üstümüze. Kafasına. Evet. Tamam. Menal! Menal! Yardım et!
Koş.
Çabuk! Gel buraya. Bu çocuk psikopat. Bir de ben eldivensiz almaya kalktım onu.
Gelemiyorum, gidiyorum. <laughs> Geri gidiyorum.
Dur.
Ver bana arkadaşlar.
Hazır mısın?
Allah'ım.
Dur, acıyor kadar.
Tamam, aldım. Aldım arkadaşlar.
Şey, yan çevireceğim, böyle çevireceğim. Ha, tamam dur. Dur. Sakin ol.
Tamam, geçti, tamam.
Şimdi patilerini ver bana. Yok.
Alayım mı ben?
Alma, iğne yapacağım sana.
Alayım mı ben eşyalarını? Ben de.
Çekme. Çekme daha fazla.
Hazırım.
Bekle. Dur, muayene etsene Serhat onu. Dur.
Bacakları bırakma. Şey yapalım mı Menel? Her zamanki düzenimize dönelim mi? Benim tersime geliyor. Sen o tarafa geç. Şöyle bir takla atalım onunla. Takla attıralım. Arka bacakları oraya, ön bacak buraya.
Hazır mı?
1, 2, 3. Evet. Tamam. Tamam. Bitti. Bu kadar. Serhat amca muayene edecek seni ve hepsini o yapacak. Ona odaklan. Tamam mı? Benim hiçbir suçum yok. Tamam. O yapıyor. O yapıyor. Vallahi o yapıyor. Dur. Dur babacığım dur. Aferin sana. Sakin. Kim kızdırdı seni bu kadar? Ha? O senin patin. Sakın ısırma kendi patini. Herhangi bir şikayetimiz yok değil mi?
Yok.
İçeriler güzel.
Tamam.
Dur bekle bekle. Dur dur tamam dur.
Bak bakalım. Öfkelen öfke.
Dişler de güzel böyle.
Ağzını onu sabahtan beri görüyorum. İlk muayene ettiğim yere götürdüm. Tamam.
Tamam çok güzel.
Aferin be. Kaç yaşındaydı?
3.
3.
Şuradan alayım mı böyle?
Evet. Dur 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 dur. Hah. Evet, tekrar dönebiliriz.
Dönelim mi? Evet.
Hazırız. Senin düzene geçtim. Bırakma. Sakin misin? Yat bakayım şuraya. Sakin ol. Sakin ol. Sakin ol. Bir şey diyeceğim. Sakin ol. Sakin ol babacığım. Bir şey yok ki.
Tamam.
Oo, benim parmağım acıyor. Acıyor. Vallahi acıyor.
Son bir, son bir.
Kurtardım, tamam. Eldivenim kaldı.
Tamam.
Bitti bu kadar işte. Bırakma. Bırakma. Bırakma canımı. Canımı okur vallahi.
Bırakmıyorum.
Tırnaklarını keselim mi?
Çok iyi olur.
Yani kesebilirseniz eğer.
Ben hazırım.
Evet, arka bacaklarla başlayalım. Evet.
Çok da uzun değil mi?
Buradan spor hocama sesleniyorum. Bugün spor yapmayacağım. Zaten yaptım çünkü. Çok güçlü ya maşallah.
Acayip kaslı yani.
Yani bir pat diye hareket ediyor.
Kilo da almıyor.
O kadar atletik ve o kadar güçlü ki. İnanılmaz bir fiziği var zaten. Sakinleştin mi? Ön bacaklarını nasıl keseceğiz bakalım. Orası tamam mı?
Burası tamam.
Evet, havluyu örtelim üstüne. Tam ört, aç da ört. Başını ört, yeterli benim için. Yani sen bacağı bırakma. Havlu düşmüyor ya. Bir daha, bir daha. Bir daha patileri aldım.
Pamuk yok, bir şey yok. Gerçi bunun üzerinde yok. Sana daha kötü.
Evet şimdi.
Tamam. Dur dur, sakin ol. Bekle. Bekle dur. Dur kedi. Dur. Ha. Evet.
Canlı bu kadar sanki ya.
Ne güzel uzatmışsın ha.
Şu anda kırdığı halde öyle.
Bu kırılmış hali mi?
Ya zayıflamış halde o.
Bir şey yaptı. Köpek mi kaldı?
Evet, burası tamam. Güzel. Bekle bekle, sert yapma. Biraz daha, biraz daha. Kurtarayım önce, ondan sonra. Evet. Son. Vallahi bitti. Onu kırmış zaten.
Tamam bitiyor. Son. Kırılmış. Tamam.
Bitti bu kadar işte. Kutumuz hazır mı?
Galiba.
1, 2, 3. Bırak bana. Bırak.
Bırak bırak.
Bırak. Başını açacağım şimdi senin, tamam mı? Sakin ol. Sakin ol. Dur dur tamam, sakin ol. Sakin ol.
Bitti Pamuk.
Bitti oğlum, bu kadar. Bitti dostum.
İkisini de yaptın değil mi aşıyı?
Hı hı.
Tamam.
O aşı sakinleştirmişim biraz. Bir iyi olmaz değil mi onda?
Güzel yapmadı belli.
Ama bugün çok güzel uyuyacak. Yani müthiş bir efor sarf etti çünkü. Çok yoruldu. Çok güzel uyuyacak. Duruşa bak. Ne oldu, değdi mi? Saldırdığına değdi mi dostum? Hı? Nereden kaçarım diye bakıyorsun.
Hazır ama kapısı kırık biliyorsun.
Bence kutuna kaçabilirsin. 1, 2, 3. Vuracak tutuyor. Vur bir tane. Tamam, sakinleş. Bitti mi? Şimdi ne yapalım, ters mi tutalım yine? Çıkar mı ya oradan?
Biraz ters tutalım çünkü kapağı şey oluyor.
Ben arabaya kadar getireyim mi? Böyle. Eldivenle koruyucu bir şekilde.
Şey yaparız ya.
Direkt koyalım bence arabaya.
Tamam.
O da olur.